Merhaba sukulent ve kaktüs severler. Bu videomda size sukulent ve kaktüsün güneşle olan bağlantısını anlatmak istiyorum. Güneşsiz hiçbir bitki büyümüyor. Evet, doğru. Ama sukulent ve kaktüsler maalesef güneşle beraber hiç büyümüyorlar. Şekilleri bozuluyor güneş olmadığı müddetçe. Onun için kaktüsler ve sukulentler yetiştirirken kesinlikle güneş görmesi gerekiyor. Neden? Bakın, güneş gören kısımlarına bakar mısınız, ne kadar güzel. Güneş görmeyen kısımlar bu bölgeler. Ee, genelde sukulent ve kaktüslerin, yani sukulentlerin çoğu alt dallarını genişleterek üst dallarından yeni yeni yapraklar oluşturarak, bu bölgelerinden yeni yeni yapraklar oluşturarak büyür. Alt dallarındaki yapraklar güneşi görerek büyümüştü bu sukulentte. Ama üst kısımlarına baktığımda kesinlikle bir güneşin etkisini göremiyorum. Neden? Nasıl ve net bir şekilde görünüyor. Renkler maalesef gördüğünüz gibi buradaki gibi değil. Bakın, burası daha yeşil. Çünkü sukulentler güneşi gördüğü zaman, rüzgar ve güneşi aldığı zaman renk vermeye başlıyor. Güneşiniz yoksa yetiştirdiğiniz ortamda kesinlikle çok güzel renklerini göremiyorsunuz. Renk vermiyor çünkü yeşil oluyor, sadece düz yeşil. Ama güneş gören kısımların renklendirme şekillerine bakar mısınız, ne kadar güzel. Onun için sukulent ve kaktüs büyütürken, sukulent ve kaktüs yetiştirirken e, kesinlikle ve kesinlikle güneşin bulunduğu ortamları tercih edin. Güneş gören aydınlık ortamları tercih edin. Bakın, bir tane daha göstereceğim size. Güneş görmeyen bir sukulentim daha. Bakın, güneş görmeyen bir sukulent. Dalları tamamen ortadan uzamış. Görüyor musunuz? Dolu dolu bir görüntü sağlayamıyor güneş görmediğinde, ama güneşi gördüğünde bu dolu dolu görüntüyü alabiliyorsunuz. Şimdi bunun aynısının güneş görmüş bir şekilde yetişmiş ve büyümüş olanı size göstereceğim. Aynı bitki aynı bitki mi değil diyeceksiniz ama maalesef aynı bitki güneş görmediğinde doğru düzgün şekil alamıyor sukulentler. Mesela bir tane daha gösteriyorum size bununla alakalı. Aynı şekilde bakın, gövdeden büyümüş ve güneş görmediği için. Aa, bu sukulentin alt kısımları problemli. Birazcık mantar oluşmuş bakın.
Evet. Bunlar zaten tadilatta olan sukulentlerimiz. Şimdi birazcık bekletiyorum ve hemen diğer yeni sukulentlerimi, güneş görmüş, güzel büyümüş sukulentlerimi getiriyorum size. Bakın, bu güneş görmemiş şekilde olan, buysa aynısının güneş görmüş şekli. Görüyor musunuz ne kadar dolu dolu, altta yavrular bile üretmiş. Yaprakları güneş görmediği zaman üst üste üst üste olmuyor. Boy uzataraktan böyle ara ara yapraklar çıkartarak oluşturuyor. Ama eğer e, güneş görmüşse kesinlikle kat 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 yapraklarının güzelliğini ortaya çıkartarak büyüyor. Bakın diğerinin görüyor musunuz? Aynı sukulentin güneş görmüş şekli ne kadar güzel. Rengarenk. Güneş görmeyince bu güzellikleri maalesef bize veremiyor. Aradaki farka bakın. Bunun için sukulent ve kaktüs severler kesinlikle ve kesinlikle güneş görmesi gerekiyor. Sukulentleriniz, kaktüsleriniz güneş görmediği müddetçe bu güzel renkleri kesinlikle almıyor. Lütfen bulunduğunuz ortamda kesinlikle güneş görebilecek bir alanda kaktüs yetiştirin. Sukulentlerinizi yetiştirin. Bakın bu da farklı versiyonu. Farklı bir türü. Güneş gördüğü için ana kısımlarındaki o çizgileri, o güzellikleri bize yansıtıyor. Bu da yine aynısının ama desenleri farklı. Diğerinde bakın. İkisi aynı yerde. Onun için güneş görmesi çok önemli. Güneş görmediğindeki farkla güneş görülen arasındaki fark çok açık ve net. Şunu da göstermiştim yanlış hatırlamıyorsam. Doğru değil mi? Bunu da göstermiştim. Şimdi bunun aynısını yine güneş görmüş kısımlarını göstereyim size. Bakın ne kadar dolu dolu ve tok ki ben bundan daha yeni yaprak aldım. Yaprakları aldığım halde bile uzadığı kısımlara bakın. Ve buna bakın. Dallardaki açıklığa bakın. İşte güneş görmeyince sadece boya doğru uzuyor.
Güneş yanığı yaşarsam ne olacak diye soranlar. Şimdi bu güneş görmemiş bir sukulent, doğru mu? Onun için bu şekilde biçimsiz. Ben bunu direkt güneşe koyarsam tabii ki yanar. Ben bunu direkt güneşe kesinlikle koymayacağım. Bunu öncelikle aydınlık bir ortama alacağım. Sonra yavaş yavaş güneşe alıştıracağım. Nasıl alıştıracağım? Öncelikle sabah güneşinin olduğu yere koyacağım. Sabah güneşinde biraz güneşe alışacak. Sabah güneşine alıştıktan sonrasında öğlen güneşini alabilecek bir ortama koyacağım. Ama öğlen güneşinde de böyle bir saat aldıracağım. Sonra tekrar sabah güneşi alan yere koyacağım. Ertesi gün iki saat aldıracağım derken yavaş yavaş alıştıracağım. Bizler gibi, bizler nasıl bronzlaşırken direkt güneşte bronzlaştığımızda yanıyoruz. Ama yavaş yavaş bronzlaştığımızda, güneşlenip bronzlaştığımızda nasıl güzel bir ton rengi alıyorsa cildimiz, aynı şekilde kaktüsler ve sukulentler için de geçerli. Güneşe alıştırarak yavaş yavaş giderseniz kesinlikle güneş yanığı vesaire gibi bir durumla karşılaşmazsınız. Daha sağlıklı, daha güzel bir sukulentleriniz, kaktüsleriniz büyütmüş olursunuz. Bol güneşli, sukulentli ve kaktüslü günler diliyorum.